Sevgili gençler, herkese merhaba. Ben coğrafya öğretmeni Serdal Dağcı. Sizlerle bugün haritalarda yer şekillerini gösterme yöntemlerinden biri olan renklendirme yöntemini maketini tasarladık. Biliyorsunuz fizik haritalarda renkler yükseltiyi gösterir. Örneğin Türkiye fizik haritasına baktığınızda Doğu Anadolu bölgesinde kahverenginin, Marmara bölgesinde ise yeşil renklerin daha çok olduğunu görürüz. Bu da Doğu Anadolu'nun yükseltisinin daha fazla olduğunu, Marmara bölgesinin de yükseltisinin daha az olduğunu, yani deniz seviyesine daha yakın olduğunu gösterir bizlere. Biz de bunu somut olarak öğrencilerimize daha iyi anlatabilmek için bu maketi tasarladık. Öğrencimiz Kerem'e öncelikle teşekkür ediyorum. Oldukça güzel bir maket ortaya çıktı. Peki nasıl yaptık? Bize bu konuda bilgi verir misin Kerem?
Tabii. Öncelikle tavanını köpük strafordan yaptım. Sert bir şey olması için. Sonra üstünü mavi el işi kağıdıyla kapladım su görünümünü vermesi için. Buradaki yükseltileri kartonla yaptım. Üstünü gene el işi kağıdıyla kapladım. Bunları ise renkli kürdanlarla beraber yaptım.
Yani yükselti basamaklarını renkli kürdanlar ile arkadaşlar bakın küçük minik kağıtlara yazarak bizim anlamamızı kolaylaştırmış. Yapıştırıcı kullandın mı?
Bunların yapımında yapıştırıcı kullandım fakat bunlar böyle yani böyle döndürebildiği için altında şiş var.
Evet, harika. Aslında hareketli bir malzeme yapmış Kerem. Peki emeği için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Oldukça güzel olmuş. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.